Staj mağdurlarının durumu ne olacak? Özgür Erdursun açıkladı. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, Fatih Portakal'ın programına konuk olarak EYT düzenlemesi ve staj mağduriyeti hakkında açıklamalarda bulundu. Ticaret meslek liselerinde stajyer ve çırak olarak çalışarak üretime destek veren 1,3 milyon staj mağduru seslerini duyurmak istiyor. Halihazırda EYT konusu gündemdeyken stajın başlangıç sayılmasını isteyen mağdurlar yaşadıkları sorunun çözüme kavuşmasını talep ediyor. EYT konusuna gelecek düzenlemeyle beraber staj sigortasının başlangıç sayılmasını bekleyen mağdurlar staj döneminde sağlık sigortaları yatırıldığı için aktif çalışmaları emekliliğe başlangıç sayılmasını talep ediyor. Staj mağdurları EYT teklifinin içerisinde var mı? Fatih Portakal'ın YouTube kanalına konuk olan SGK uzmanı Özgür Erdursun, staj mağduriyeti hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Portakal'ın staj mağdurları EYT teklifinin içerisinde varlar mı sorusuna, olmayacaklar gibi gözüküyor cevabını verdi. Erdursun, Sayın Bakan öncelikle biz bu konuyu biliyoruz, mağduriyeti çözeceğiz dedi. Ondan sonra o konu başka EYT başka demeye başladı, diyerek staj ve çıraklık sigortası mağduriyeti hakkında açıklamalarda bulundu.